Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri. Arkadaşlar bugün sizlere webcam'le bir VOD videosu geliyor. Arada sırada böyle olabilir. Yani kamera gelebilir. Bugün sizlere GTA 4'te Samp'ta ve MTA'da olduğu gibi arabanın camından çıkıp dışarı ateş etmeyi göstereceğim. Modunu yani. RAR'ımızı çift tıkladıktan sonra içindeki exe'ye çift tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bu arada geçen attığım eve giriş moduna link yenilendi. Onu o videoya gidip açıklama kısmında o modun videosunun açıklama kısmında yeni linkini bulabilirsiniz. Evet diyoruz ona. Demek ki gelen şey evet dedik. Evet, buradan GTA'mızın kurulduğu yeri seçtikten sonra benim zaten seçili. Install diyoruz. O zaten kurmaya başlıyor. Kurulum bitecek şimdi. Evet ve bitti. Ardından finish diyoruz. Diyemiyoruz şu an. Evet dedik. Ve oyuna giriyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girmiş bulunuyoruz. Hemen şöyle bir araba bulalım diyeceğim de hep tır. Evet, bir araba. Binelim. Bu arada motordayken de ateş edebiliyorsunuz. Sol kliğe bastıktan sonra sağ kliğe bastıktan sonra pardon. Mouse'umuzda bulunan sağ tuşa bastıktan sonra 1 2 3 basınca zaten nişangah çıkıyor. Bu nişangahla aynı MTA'daki ve diğer bazı oyunlardaki Samp'taki işte gibi ateş edebiliyorsunuz. Arkadaşlar ileride bir motor var. Hemen onu da alalım. Hemen onu da deneyelim. Hadi bakalım. Hop hop hop. Bunu da aldık. Harika. Şimdi size nasıl motorda ateş edeceğinizi de göstereyim. Q'ya basarak, bir dakika, Q muydu? Evet. Q'ya basarak silah değiştirebilirsiniz. Mesela E'ye basarsam bir önceki silah alıyorum. Q'ya basarsam bir sonraki silah. M4 ile ateş ediyoruz. MP5. Pompalı daha iyi. Pistol. Şöyle bir aşağı uçalım. Peşimizde mesela polis var, geliyor. Olmadı, yemedi. Bir dakika gelsin. Gelirken Vurduk mu? Keşke şey olsa ya. Şu GTA 5'teki. Acaba onun modu var mı? GTA 5 tane giderken mesela şöyle öldürüyoruz da. Kırmızı nokta oluyor ya. Önümü görmüyorum ya. Hop. Ha. Çılgın CJ polisten kurtulabilecek mi? Seni canlı canlı yutarım. Wow. Aa işte bu acıdı. Kafama atladı ya. Kafama atlıyor ya. Terbiyesize bak. Memur bey. Suçlusunuz. Arkadaşlar bu modun da pek tanıtılabilecek bir şey yok. Genellikle çoğu modların. Şunu diyeyim. GTA 4 modu isteyenler var. GTA San Andreas GTA 4 modu. Bir tane kurdum. Çalışmadı o mod. Sorun çıkartıyor. Kaç kere denedim. Birkaç kere falan denedim yani. Gerçekten. Çalışmıyor, olmadı. O yüzden GTA 4 modunu çekmeyeceğim. Ama sizin eğer kurup çalıştığınız bir GTA 4 modunuz varsa onun linkini bana atabilirsiniz. Ben de o sayede o videoyu çekebilirim. Hospital Interior modunu nasıl kuracağımı bulamadım. Anlamadım. Gerçekten anlamadım. O yüzden Hospital modunu çekemiyorum. Hospital Interior modunu. Eğer biliyorsanız bana söyleyen arkadaşlar var. Çekmemi isteyen. Eğer biliyorlarsa yorumlarda belirtin. Ben de kurayım, sizlere çekeyim. Ben çünkü kurmasını bilmiyorum. Araştırdım, bulamadım. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.